Aşkım, bak bak bak. Sana kuru fasulye yaptım. Hem de gemici usulü.
Oo, en sevdiğimden. Ellerine sağlık. Bir tanecik karıcığım.
Afiyet olsun. Oh. Aç ağzına bakalım. Aç, aç, aç. Oh.
Afiyet olsun ağam.
Buyurun kızlar, beraber olsun.
Ay tövbe haşa, bizim ne haddimize. Ağanın yemeğinden yemek.
O ne demekmiş öyle ya? Biz bugüne kadar sofrayı, yemeği ne zaman ayırdık da şimdi ayıralım?
Ayo, biz almazık. Senin için yapılmış ya, sana özel yapılmış ya.
Ya ne zamandır canı çekiyordu. Ben dayanamadım, yaptım işte.
Yaparsın tabii. Ne de olsa ağadır.
Tabii canım. Ağadır. Bizim gibi konak halkının alelade ezilmiş insanlarından birisi değil ya. Ağa ya, soyluların en üst katmanlarındandır. Bırcıvadır.
Bırcıva?
Anlatacağım sonra, gidelim.
Aşkım, bunlara ne oldu böyle? Sen bir şey anladın mı?
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Allah Allah.
Hadi soğutmadan ye.
Getir, getir aşkım.
Oh.
Tabii canım. Yemek soğusa ne olur ki ne? Önemli olan insanın içi soğumasın. İçi.
E o ne demekmiş abi?
Vallahi orasını da sen düşün artık.
Anlamadım. Neyi düşüneyim?
Ben sana anlatayım kardeşim. Sen bir düşün bakalım. Niye siz mutlusunuz da biz mutsuzuz? Ha? Niye sizin varlığınızın, fikrinizin bir önemi var da bizim yok ha? Sen önce onu bir düşün Hazar.
He. Düşün, düşün. Düşün.
Allah Allah. Bugün de herkeste bir sır, bir gizem, bir laf sokma çabası. Aşkım ne oluyor bunlara? Sen bir şey anladın mı?
Yo, hiçbir şey anlamadım vallahi.
Bak yemin ediyorum ben de bir şey anladıysam Arap olayım o kadar yani.
Ne? Arap olmak kötü bir şey mi? Sen onu mu demeye getiriyorsun?
Yok Ayşe ana ya. Sen beni yanlış anladın. Ben lafın gelişi söyledim onu.
Ha, sen o zaman yakında Arap'ın yüzü Şam'ın şekeri dedirsin lafın gelişine.
Ya ben niye öyle bir şey söyleyeyim ki?
Dersin, dersin. Senin bu tatlı dilli, güler yüzlü melek karın ağanın gözde gelini oldu ya, sen artık her şeyi dersin. Hıh.
Aa.
Aşkım, sen Ayşe Hanım'ın ne demek istediğini anladın mı peki?
Yok anlamadım. Hele bundan hiçbir şey anlamadım. Ya Hazar, Şam fıstıklı şeker mi istedi acaba?
Yok artık Bella ya.
Olabilir.